Evet sevgili arkadaşlar, edebi akımlarda eklerden son akımımıza geldik. Bir önceki akım olan modernizmin ileri aşaması olarak adlandırdığımız postmodernizme geldik. Postmodernizm de bizde özellikle dünyada da 20. yüzyılda etkili olmuş bir akım. Bizde de ne zaman etkili olacak? Yine Cumhuriyet döneminde ne diyeceğiz arkadaşlar? Cumhuriyet döneminde yazarlarımız üzerinde nedir? Etkili olmuş bir akım. Peki biz bu akımın özelliklerine gidecek olursak özelliklerimiz neler? 1. Farklılıkların birleşmesinden ne yapıyor arkadaşlar? Oluşuyor. Yani farklılıklar aslında birbirini tamamlayan bir bütünsellik olarak düşünmemiz gerekiyor. Roman burada çok önemli arkadaşlar. Tabi romanın dışında öykü de var ama genelde uzunluk bakımından roman biraz daha nedir? Kıymetli. Roman yazarına göre bir oyun sayılır. Roman yani yazdığı yazara göre nedir? Bir oyun sayılır. Okuyucu bu oyunun içerisindedir. Okuyucu da yazarın kendisiyle nedir? Bu türün içerisine dahil edilir. Peki bunu dahil eden kişi kim? Romanın yazarı diyoruz. Romanın yazarı eserini yazarken bir oyun içinde olduğunu düşünür ve bunun içerisine de kimi katar? Okuyucuyu dahil eder. Ayrıca okuyucuyla ne yapar eser içerisinde? Konuşmaya çalışır. Bunun dışında arkadaşlar yazdığı romana çektiği okuyucuya bir takım sorular sorar. Kim sorar bu soruları? Yazarın kendisi. Okuyucuyu ne yaptı? Eserin içerisine çekti. Çektikten sonra onlara bir takım sorular sorar. Onlardan ne yapar arkadaşlar bu sefer? Çeşitli yanıtlar bekler. Siz soruyu sormuşsanız ne yapacaksınız burada? Artık onun yanıtlarını da almanız gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar geriye dönüşler gerçekleşir. Bu çok önemli arkadaşlar. Demek ki anlatılan olayın içerisinde bir de ne yapılır? Arada bir bizi geriye dönüşlere çekebiliyor. Bunun dışında türlerin, kavramların arasındaki farklılıkları ne yapar ortadan? Kaldırma anlayışıyla hareket ederler. Yine bilmemiz gereken arkadaşlar okuyucuya bilgi verme amacı kesinlikle söz konusu değil. Yani bilgi verme yok. Neydi? Okuyucuyu romanın içine çekme, çektikten sonra okuyucuya sorular sorma ve o sorulara mantıklı cevaplar nedir? Aramaya çalışırlar. Zaman ve mekan çok belirgin değildir arkadaşlar. O zaman burada dikkat etmemiz gereken nedir? Romanın içerisinde zaman ve mekan çok da net bir biçimde verilmez. Bunun dışında arkadaşlar tarih edebiyatın bir malzemesi olarak ne yapılır? Görülür. O zaman burada tarih nedir? Önemli bir başvuru kaynağı olarak bilinmesi gerekiyor. Son maddemize geldiğimizde ise romanlarda bakış açısı çok yönlüdür. Yani tek bir bakış açısıyla gitmezler. Normalde ne yapar? Daha fazla bakış açısıyla kendisini yansıtmaya çalışır. Burada tabii ki bir de ekleme ne yapabiliriz arkadaşlar? Yazarlar metne ne yaparlar arkadaşlar? Yazarlar metne neyi katarlar? Birincisi pastiş diyeceğiz arkadaşlar. Bu kavramlar çıkıyor.
İkincisi parodi diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü olarak da ne diyelim? İroni yöntemlerini ne yapıyorlar? Yerleştirirler diyeceğiz. Ne diyecekmişiz? Yerleştirirler. Burası çok önemli. O zaman birinci kavramımız neymiş bizim? Pastiş diyoruz. Peki pastiş için ne diyelim burada arkadaşlar? Bize bunun tanımını soracak olurlarsa ne diyelim buna? Bir yazarın başka bir yazarın, ne diyelim? Başka bir yazarın yine ne diyelim? Üslup özelliklerini taklit etmesi diyeceğiz. Ne diyecekmişiz? Taklit etmesi. Tabii buradaki üsluptan ya da biçemden kastımız nedir? Anlatım türünü dil ve üslup noktasında taklit etmesi diyoruz. O zaman pastiş bu. Yine diğer kavramımıza gelecek olursak ikinci kavramımız ne diyeceğiz? Parodi diyeceğiz arkadaşlar. Eğer parodiyi de sorarsa, ki biliyorsunuz testlerde çok soruluyor bunlar. Belli bir metnin ne diyelim konusunun örnek alınması. Ne diyelim? Belli bir metnin nesi diyelim? Konusunun nesi diyecekmişiz arkadaşlar? Örnek alınması diyelim. Ne diyecekmişiz? Örnek alınması. Şimdi örnek alındığına göre bizim burada örnek sunmamız lazım. Mesela örneğin Orhan Pamuk, Umberto Eco'nun nesini örnek alması arkadaşlar? Gül'ün Adı romanını ne diyelim arkadaşlar? Romanını örnek alması diyelim. Örnek alması. Bazen bunlar da sorulabilir ama dikkat etmemiz gereken şu: belli bir metnin konusunun ne yapılması başka bir yazar tarafından örnek alınması olarak düşünmemiz gerekiyor. Son başlığımızı yazalım. Yani parodiyi yazdık. İroni dersek arkadaşlar. İroni dediğimizde ise arkadaşlar aklımıza gelecek nedir? Bir eserin başka bir eserle mizahi yönden ilgi kurulması. O zaman ne diyeceğiz? Bir eserin mizahi yönle eserle başka eserle ilişki kurulması diyoruz ya da ilgi kurulması olarak ne yapalım? Kurulması olarak ifade edebiliriz. Peki ne yönüyle bu ilgi kurulması gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki mizahi yönle bu ilginin kurulması gerekiyor. O zaman toparlayalım. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Pastiş bir yazarın başka bir yazarın üslup özelliklerini ne yapması? Taklit etmesi. İkincisi parodi dersi arkadaşlar belli bir metnin konusunun örnek alınması. İroni derse bir eserin başka bir eserle mizahi yönle ne yapması? İlgisinin kurulması. Tabi ilişki kuruluyor ama ilişkinin kurulması daha çok ne noktasında diyeceğiz? Yine mizahi yönde kurulması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi geldik postmodernizmin temsilcilerine arkadaşlar. Temsilciler dediğine göre burada yabancıları yazacağız. Yine James Joyce diyeceğiz arkadaşlar. Yine Virginia Virginia Woolf ismine dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sanatçı daha yine Umberto Eco ismine dikkat edelim. Bunlar neymiş bizim için arkadaşlar? Yabancı sanatçılar. Ama dediğimiz gibi modernizmde de söyledik. Bizde daha çok kimlerin isimleri öne çıkıyor arkadaşlar? Yerli isimler öne çıkıyor. Birinci sanatçımız kim diyelim? Oğuz Atay ismini ne yapalım? Yazalım. İkinci sanatçımız kim diyelim arkadaşlar? İkinci sanatçımız kim diyelim? Orhan Pamuk diyelim arkadaşlar. İkinci sanatçımız kim? Orhan Pamuk. Üçüncü sanatçımız yine Bilge Karasu yazalım. Karasu. Dördüncü olarak kimi ekleyelim? İhsan Oktay Anar ismi son dönemlerde sorulan bir sanatçı arkadaşlar. İsterseniz birer eser yazalım ya da ikişer eser yazalım. Eserimiz ne diyelim? Tutunamayanlar. Efendim bir bilim adamının romanı Korkuyu Beklerken. Orhan Pamuk dersek arkadaşlar Kara Kitap ismi aklımıza gelsin. Benim Adım Kırmızı, Kar adlı roman nedir? Aklımıza gelsin. Bilge Karasu yine Troya'da yine ölüm vardı diyelim arkadaşlar. Troya'da ölüm vardı. Yine İhsan Oktay Anar ismine dikkat edelim. Puslu, Kıtalar, Atlası adlı eser sınavda zaten sorulmuştu arkadaşlar isim olarak. Evet arkadaşlar, postmodernizmde de Oğuz Atay, Orhan Pamuk, Bilge Karasu, İhsan Oktay Anar gibi isimlerden söz ettik ama tabii ki sayımız fazla ama genelde genel çerçevede öne çıkan isimler. Postmodernizm akımı da bu şekliyle edebi akımları tamamlamış oluyoruz. Bir başka ders videosunda arkadaşlar görüşmek üzere.